Arkadaşlar, benim adım Hasan Aktaş ve bugün sizlerle beraber Minecraft macerası kaldığımız bölümüne devam ediyoruz. Önce videoya like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Çok çok mu dersiniz? Şöyle zincir pantolonumuzu giyelim. Şöyle kaçalım. Arkadaşlar, video çektiğimi söyledim arkadaşlar. Benden şüphelenmesinler, e, öldürmesinler. Şuradan uzaklaşak. Taş kılıcımız olsa e, direkt dalardım da taş kılıç, maş kılıç falan yok. on altı kişi var arkadaşlar şu anda oyunda. Hayatta kalan. Arkamdan biri mi geliyor? Ha, gelmiyor, güzel. Şurada biri var. Şöyle şuraya gireceğim de arkamdan falan gelecek ya. Şöyle kaçayım. Şurada chest var. Hemen oraya kaçayım. Dur, bir şey yazdılar sanırım. Hmm, yazmamışlar. Şunu. Kesin arkamdan geliyordur. Neyse, iyi gelmiyor. Şunu. Şunu. Ah, uyuz oldum. Abicim niye gidiyorsun? Ha, tamam neyse. Şu bana ne ya. Neyse hemen. Kaç. Ha, yeni chest. Ee, şunu şunu. Oo, süper. Taş kılıç. Şunu al. Kaç. Oha, ne çabuk on kişi kaldı. İyi. Güzel. Kaçalım. Evin dışında bir şey yok sanırsam. Ee, traktörde bir şey vardır ya. Aynen varmış. Görmüyordum neredeyse. Taş kılıcı alacağım arkadaşlar. Kimse almasın. Güçlenmesinler. Bir ha, botumuz eksik diyecektim de bot çıktı. Görmemişim. Hmm, orada ikili team var sanırsam. Kaç kaç kaç. Öldürürler bunlar beni. Dinlemezler video falan. Şöyle şöyle kaç. İnşallah orada bir şey yoktur. Kaç kaç kaç. Şu tarafa doğru yardır. Kaçalım. Şöyle hızlı hızlı. Uçağa gideceğim de. Mesela biri benim totoma şaplak atacak. Çat çat. Acımadan. Şurada adam var. Ne kadar güçlü olduğunu bilmiyorum yani. Demir kılıcı da olabilir. Bir bakarsın. Ama takım olsak süper olur.
Sadece adım, adını okumaya çalışacağım. Team yazdım arkadaşlar. Nikola'ymış adı. Team. Team lan team. Team. Vurma sakın. Şöyle bir şey ataydık ya şuna. Ah. Ah. Elmaya. Kafan çalışır. Beynini. Anam. Türk müsün? Türk müsün? Lan Türk müsün? Şşş. Salak Türk müsün? Af, üye, ol- üye olmamış arkadaşlar. Hadi neyse. Koş koş koş, chestler yenilenmiş. Yardır yardır yardır. Kimse de almamış, süper. Aç chestleri, aç chestleri. Al şu gerekli olanları. Şunu koy, bir tanesini koy. Yazık. Sağ kıza koyarız. Demir var, süper. Şunu şunu al. Oh, kız da almıyor, süper. Bize kaldı eşyalar. Bu bizde yok. Of, süper eşyalar aldık ya. Mükemmeliz. Ötesindeyiz hatta. Abi şaka yapıyorsun gibi ya. Demir kılıç. Oh yeah. Ne oldu lan? Neyse gitti. Bari altın yapak şunu. Team lan team team. Team lan ağzına sıçtım. Team işte team. Kaç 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 kaç. Bunlar beni öldürür arkadaşlar. İnşallah arkamdan gelmiyorlardır. Allah. Az önceki oyundaydı arkadaşlar şu Fatih Go adlı biri. Oh. Allah'ıma şükür kurtuldum şu salaklara. Şimdi ne yapacağız biz ya? Ortayı da kaptı salaklar. Neyse biz kafamıza göre dalışalım, dolaşalım arkadaşlar.
Şunu yiyelim önce. Allah'tan yani beni takip etmediler. Etseydiler şu an ben yanmıştım. Zaten salak gibi arkama da bakıyorum ikide bir. Hmm, bak şurada bir yer vardı. Parkur vardı orada. Böyle zıplamalı mı zıplamalı. Bu demir kılıç gelseydi arkadaşlar mükemmel ötesi olacaktık. Şunu kır. Şuraya zıpla. Süpersin. Şuraya koy. Şuraya yardır. Dur, şurada bir yerde olacaktı sanırsam da. Unuttum ya. Biliyordum da unuttum. Şöyle bir yerde olacaktı. Doğru mu gidiyorum acaba? Gerisini Allah bilir valla. Yok yok yanlış gidiyorum. Aynen aynen. O başka yerdeydi. Ya bu böyle bir yer. Buralarda ama ben nerede olduğunu unuttum. Hmm. Bak şurada bir chest var ya uçağın içinde. Çıkıp alsam mı? Neyse bu riski göz önüne alıyorum. Şöyle sakince şuraya atlarsak hop tamam. Koş yardır. İnşallah bir chest plate çıkar. Hiç güneşlikle kullanılmamış al. Şu demiri al da bir şeye yarasın bari. Hemen arkanı dön. Süper, biri gelmiyor. Çok az da ses çıkarsa kusuruma bakın arkadaşlar. Şu an saat on buçuk. Ve deathmatch'e geliyoruz. Bismillah. Oğlum. Oo, elmas kılıcım varmış Keko. Abi ikiniz bana mı saldırıyorsunuz? Yavaş tamam lan. İkinize ikinize. Oo süper. Neyse arkadaşlar güzel bir son oldu. Önce videoya like atmayı unutmayın. Orası da abone olmayı unutmayın. Çok ama çok güzelsiniz. Görüşmek üzere. Bay bay.